Biz başka severdik. O sebepten başka sevemedik. O yüzden hep puslu kaldı bakışlarımız. Mürekkebe akmıştı tüm şiirlerimizin. Öyle kolay değildi yâre yazıp yollamak. Öyle ulu orta değildi sevdalarımız. Sevdiğimizin adına helal gelmesin diye şiir defterimizde adımızın yanına adının bile anca baş harfini yazabildik. En yakın dostlarla bile konuşurken bahsetmedik ondan. Önce uzaktan baktık hayli zaman. Sevda türküleri eşliğinde birkaç mısra bir şey karaladık. Utana sıkıla altına iliştirdik. Yaşamaya yüreğimizin yetip de söylemeye cesaretimizin yetmediği o iki kelimeyi. Mahallesinden geçerken kaldıramadık kafamızı. Gören yanlış anlar da adına laf gelir diye. Günlerce geçmediğimiz oldu sokağından. Öylesine masum, öylesine temizdi sevdamız. Kavuşamamak oldu çoğu vakit kaderimiz. Yâri ellere gelin etmişler de doldu gizlice gözlerimiz. Bir yerlerde adı geçince gözümüze aşk kaçtı. İçimizde bir yer sızladı inceden. Sustuk. Kaybetmişliğe sitem ettiğimiz oldu bazen. Gözümüzde kaldı muradımız. Yarimiz en çok düşlediğimiz haliyle ellere giderken daha bir acıdı canımız. Ama kendimizeydi ahımız ya da eyvahımız. Yine de o mutlu olsun istedik hep. En kızdığımızda bile dilden gönle inmedi bedduamız. Sevdamız kadar büyük yandı oysa canımız. Biz başka severdik. O sebepten başka sevemedik.